Evet arkadaşlar, bugün Baymak Eco5 E10 arızasına gidiyoruz. Müşterimiz aradı. Beylikdüzü Barış Mahallesi'nde. Bakalım. Sahaya gidip görmemiz gerekiyor.
Hadi müşteriye geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, bugün Baymak E10 arızasına geldik. Cihazımız basıncı hissetmiyor. Bakalım cihazımızı açalım. Arkadaşlar basınç sensörümüz hissetmiyordu. Manometremiz göstermiyordu. Kir dolmuş. Bakın toplu iğneyle manometrenin ucuna doğru böyle böyle yaptım, açıldı. Çek istersen orayı da. Şeyi çek, musluğu. Bakın genleşme tankının içi dolmuş. Normalde böyle su akmaması gerekiyor. Normalde hava olması gerekiyor. Hiç hava kalmamış. Havasını tamamlıyoruz. Öncelikle doldurma musluğunu biz değiştirdik. Genleşme tankımıza hava bastık. Ama teste bıraktı cihazı. 2 saat sonra tekrardan aynı şekilde barımız yükseliyor. Bakın burada plakalı eşanjör ne hale gelmiş görüyorsunuz. Burada delik var içinde. Onun için bunu değiştirdik. Şu an arızamız çözüldü. Tamamdır.